Evet arkadaşlar, ölçmeden beklediğimiz üçüncü sorumuz ölçüt türleriyle ilgili gelebilecek sorumuzdur. Madde kökünde bize yukarıdaki değerlendirmelerden yapılırken hangisi ya da hangilerinin mutlak ölçüt kullanılması uygundur diye soruldu. Ee, kontenjanları sınırlı olan yüksek öğretim programlarına öğrenci seçiminde, öğrencinin sınıf içindeki başarı sırasının belirlenmesinde, öğrencilerin hazırladıkları fen bilimleri projelerinden en iyisinin belirlenmesinde, askeriye sınavları için boy ve kilo standartlarını sağlayanların belirlenmesinde, öğrencilerin mezun edilip edilmemelerine karar verilmesinde şeklinde ifadeler verildi. Şimdi iki tür ölçütümüz vardır bizim. Bunlar mutlak ölçüt ve bağlı ölçüttür. Öncelikle ölçüt nedir? Ölçüt, değerlendirme yaparken ölçme sonuçlarını kıyasladığım kriterlerdir veya şart ifadeleridir bakın ölçütler ve mutlak ve bağlı olarak ikiye ayırıyoruz. Mutlak ölçütler sayısal değeri ölçme işleminden önce gruba bağlı olmadan belirlenen ölçütlerimizdir. Öğretmen kanısı, programın hedefleri. Bunlar anahtar kelime olarak alın. Öğretmen kanısını görüyorsanız, programın hedeflerini görüyorsanız oralarda mutlak ölçüt kullanılmıştır. Belirli özelliklere ve niteliklere sahip kişiler seçilirken yine mutlak ölçütü kullanırız. Bağlı ölçüt sayısal değeri ölçme işleminden sonra gruba bağlı olarak belirlenen ölçüttür. Burada da yetenek, norm, ilk, en, son gibi ifadeler anahtar kelimelerdir. Yani bir cümlede ilk, en, son ifadeleri geçiyorsa, yetenek ifadesi geçiyorsa, norm ifadesi geçiyorsa oralarda bağlı ölçüt kullanılmıştır. Daha çok bağlı ölçütü biz nerede kullanırız? Kontenjanın sınırlı olduğu yerlerde kullanırız. Şimdi hocam bu teorik tanımları bırakalım da biz bunu nasıl ayırt edeceğiz diye sorulursa. Şimdi verilen ifadeye, şart ifadesine, ölçüt ifadesine şunu soracağız. Yani böyle bir ölçütün yap- kullanıldığı değerlendirmede benim başarım sadece bana mı bağlı yoksa içinde yarıştığım gruba da bağlı mı? Buradan soracağım sorumu. Eğer ki benim başarım ya da başarısızlığım sadece kendi özelliklerime bağlıysa, sadece kendi performansıma bağlıysa o zaman kullanılan ölçüte mutlak ölçüt diyeceksiniz. Ancak benim başarım ya da başarısızlığım benim özelliklerimin yanında içinde yarıştığım grubun da özelliklerine bağlıysa, yani benim performansımla birlikte başarımı içinde yarıştığım diğer arkadaşlarım da etkiliyorsa o zaman burada bağlı ölçütün kullanıldığını söyleriz. Mesela koşuyu otuz saniyenin altında tamamlayanlar takıma seçilecek demişse beden eğitimi öğretmeni. Böyle bir şart sunmuşsa bize. Şimdi otuz saniyenin altında tamamlayıp tamamlamamak sadece bana bağlıdır bakın. Yani içinde yarıştığım grupta üç tane dünya rekoru kırsınlar. Bakın benim takıma seçilip seçilmememi etkilemiyor onlar. Ben otuz saniyenin altında koşmuşsam seçilirim. otuz saniyenin üstünde koşmuşsam seçilemem. O zaman bu ölçüt mutlak ölçüttür.
Boyu bir yetmiş ve üzerinde olanlar polislik sınavına başvurabilir. İsterse iki metre on santimlik beş yüz kişi başvursun. Beni ilgilendirmiyor. Benim boyum bir yetmiş bir ise ben başvurabilirim. bir yetmiş ise başvurabilirim. Ama bir altmış dokuz ise başvuramam. Yani benim başvurup başvurmayacağım sadece kendi özelliklerim belirliyor. Bakın o zaman mutlak ölçüt. elli ve üzerinde puan alanlar dersi geçer diye bir şart sunulmuşsa elli alırsam geçeceğim. kırk alırsam kalacağım. Yani içi, gerekirse bak yüz kişi girdik sınava, doksan dokuz tanesi yüz aldı. Beni ilgilendirmiyor. Ben elli aldığımda geçeceğim bakın. Benim performansım kendi başarımı belirliyor. O zaman mutlak ölçüt kullanılmıştır. Ağırlığı, askere ağırlığı yüz elli kilogramın altındaki erkeklerin alınması. yüz ellinin üzerinde bir ağırlığa sahipsem askeriye gidemem ama altındaysam gidebilirim. Kimin kaç kilo olduğu beni ilgilendirmez. Düzenlenen oyunda belirlenen sürede çizgiyi geçenlerin hayatta kalacağı açıklanmıştır. Yani şu meşhur dizide yapılan oyunlardan biri. E şimdi o sürede çizgiyi geçip geçmemek sadece benim performansıma bağlı. O zaman orada da kullanılan ölçüt nedir? Mutlak ölçüttür. Ama deselerdi ki koşuyu en hızlı, en kısa sürede geçen kişi hayatta kalacak, diğerleri ölecek. O zaman bakın benim kaç saniyede koştuğum kadar diğer insanların da kaç saniyede koştuğu, kaç saniyede o çizgiyi geçtiği önemli olur. O zaman bağlı ölçüt kullanılır. Yarışta ilk üçe girenler takıma seçilecek deseydi hoca. Şimdi ben otuz saniyenin altına geçti koştum, demek ki takıma seçilirim. Böyle bir şey yok bakın. Demek ki ben orada en iyi derecemi yapacağım ve rakiplerime bakacağım. Onlardan daha iyiysem takıma seçilirim ama onlardan daha kötü bir derece yapmışsam takıma seçilemem. Belki çok kötü özelliklere sahibim ama içinde yarıştığım grup çok kötü olduğu için takıma seçilebilirim. Belki de çok iyi bir sporcuyum ama içinde yarıştığım grupta çok çok elit sporcular var. Çok iyi olsam da ilk üçe girememe durumum söz konusu. Demek ki orada bağlı ölçüt kullanılıyor. Başvuranlar arasında en uzun yüz kişi Ola, e, polislik sınavına başvurabilecek veya kabul edilebilecek diyorsa, e şimdi benim boyum bir doksan da kesin kabul edildim edilmedim diyebilir miyim? Diyemem. Niye? Diğer gruptaki arkadaşların boylarını da bilmem gerekiyor. Ortalamanın üstünde alanlar dersi geçer dediğinde işte şimdi rahat rahat isteyen istediğini alsın diyemiyorum. doksan aldım bak. doksan aldım da kesin geçtim diyemiyorum. Niye? Çünkü doksanın üzerinde bir ortalama çıkmış olabilir ve kalmış olabilir. Ya da grubum çok kötüdür, otuz almışımdır, ortalama yirmi beş çıkmıştır, geçmiş olabilirim. Demek ki ortalamanın üstünde puan alan geçer ifadesinde benim başarı ya da başarısızlığım kendimle birlikte grubun performansına da bağlıdır. Yüksek atlamada en iyi dereceyi yapan öğrenciye madalya verilecek. Ben yaptım süper bir derece de benden daha iyiler olabilir veya kötü bir derece yaptım ama hepsi benden kötüdür, birinci olabilirim, gruba bağlıyım.
Bilgi yarışmasında en düşük puan toplayan kişi elenecek derse. E şimdi kaç puanla eleneceğim belli mi? Bakın sayısal değer belli değil. Niye? Benim elenip elenmemem kendi topladığım puanla birlikte rakiplerin topladığı puana da bağlıdır arkadaşlar. Şimdi sorumuza dönersek bu bilgiler ışığında kontenjanları sınırlı olan yüksek öğretim programlarına öğrenci seçiminde. E yüz kişi alacağım diyor adam. Düşünsenize burada hani yanlış bir ölçüt belirleyecek olursam, ben burada mutlak belirlersem, dersem ki doksan ve üzerinde puan alanları ben üniversite yükseköğretim programına kabul edeceğim dedim. Kaç kişi? yüz kişi de ben doksan ve üzeri dedim. doksan ve üzerinde üç yüz kişi aldı ve benim bölümümü seçti. E kontenjanım yüzdü. Yanlış bir ölçüt belirlemiş olurum orada. Demek ki burada ilk yüz kişi diyorsa bireyin seçilmesi kendi performansıyla birlikte gruba da bağlı olduğu için bağlı ölçüt kullanılmıştır. Öğrencinin sınıf içindeki başarı sırasının belirlenmesinde. E şimdi başarı sıram kendi performansım kadar kime bağlı? Gruba bağlı. O zaman orada da bağlı ölçüt kullanılmıştır. Öğrencilerin hazırladıkları fen bilimleri projelerinden en iyisinin belirlenmesinde. Ya süper hazırladım da proje daha iyi vardı. Demek ki ben ikinci oldum. Veya çok kötü hazırladım ama sınıfın hepsi rezaletti. E ben birinci olabilirim. Demek ki benim de burada başarım projenin seçilip seçilmemesi neye bağlı? İçinde yarıştığım gruba da bağlı. O zaman bağlı ölçüt kullanılmıştır. Askeriye sınavlarına, bakın askeri sınavlar için boy ve kilo standartlarını sağlayanların belirlenmesinde. Boy bir yetmiş, ağırlıkla seksenin üzerinde olmayacak, altmışın altında olmayacak dedim. E şimdi benim o askeri sınava seçilip seçilmemem tamamen kendi boy ve kiloma bağlıdır. Grupta kimin olduğu beni ilgilendirmez. O zaman bu ölçü, burada kullanılması gereken ölçüt mutlak ölçüttür arkadaşlar. Öğrencilerin mezun edilip edilmemelerine karar verilmesinde. Yani burada bağlı ölçüt kullanmam uygun olmaz. Niye? Tıp fakültesinden mezun edeceğim öğrenciyi. Düşünsenize diyorum ki yüz kişiden en iyi kırkını mezun edeceğim dedim. Bak hepsi çok iyiyse altmışına haksızlık yapacağım. Ya da adamlar çok kötü. Ben bunları doktor yapacağım. Bu adamlar sağlık sektöründe çalışacaklar. Çok kötülerdi. Hiç bilmeseler de adam kırktan mezun olabilecek bu sefer. O yüzden bu tarz önemli kararlar alıyorsak oralarda mutlaka önce bir mutlak ölçüt kullanmamız gerekecektir arkadaşlar. O standartları mutlaka sağlaması gerekecektir. O zaman mezun edilip edilmemesinde kişinin kendi performansı önemlidir. Burada da mutlak ölçüt kullanılır. Bakın gidiyorsunuz mesela bir İngilizce kursuna, orada kur belirleme sınavı yapılıyor. Kur belirleme sınavı da şu yapılır. Atıyorum sen eğer seksen ile yüz arasında doğru cevap verdiysen üçüncü kurdan başlarsın. altmış ile seksen arasında doğru cevap verdiysen ikinci kurdan gibi. Sana şunu demezler. Ya işte en iyi elli kişi üçüncü kurdan başlayacak.
Girenlerin hiçbiri İngilizceyi bilmiyorsa ben bilmeyen adamları biraz iyiler diye, diğerlerine göre bir iki net yaptılar diye belki yüz sorudan beşine doğru cevap verdiği için İngilizceyi biliyor kabul edip üçüncü kurdan başlatmam lazım. Öyle bir durumda da ne mantıklı olur yine? Mutlak ölçütün kullanılması mantıklı olur. Demek ki verilen ifadelerde dört ve beşinci ifademizde mutlak ölçütün, diğer üçünde bağıl ölçütün kullanılması uygundur diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.